Kalsın patlıyorduk. Vallahi az kalsın patlıyorduk. Allah'tan yan ekrandan baktım da kayıt var mı yok mu gördüm. Vallahi patlıyorduk.
Onları bekletmeyelim. Gel sen de bir iki yara açalım.
Karşı jungle at mı? Aynen. Benim bota oynamam şart. Bak bilgin olsun, ittirme botu. Ben suikastçiye dönüşeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bir tane Q sonra paso W.
Gelecekte muazzam bir imparatorluk görüyorum.
Benim geleceğim, benim imparatorluğum.
Ne faydalı bir
Gösterişten hiç mi anlamıyorsun?
Sen anlıyorsun da ne oluyor?
Güzel, bir iki dürttük adamı. Buradaki yampiri duruyor mu? Duruyor, güzel. Beygir nerede? Yok piyasada. on saniye sonra gireceğim. Bu totem var mı burada?
Vahşete olan açlığının tatmin edilmesi.
Aga bura totemli mi? Totemli galiba. Yo değil.
Benim planlarım daha büyük.
Geldim. Yakala kanki onu. Sen de o. Sen de o. Hadi artık. Aga o çocuğun canı nasıl? Fena değil. Şöyle bir tane vurayım.
Yaşamdan nefret ediyorum.
Şu bir tane vergi keseceğim senden.
Tamam, tamam canavarsın. Çok korktum.
Aa, tamam, bir tane farmını aldım. Ejder ne? Daha ejderi. Tamam, bu lazım bize. Bunu almamız lazım. Şart.
Biraz kafan dağılsın.
Şu ula gözümü kaşıyordum asist alamadım yazdı ya. Ne okudum biliyor musun onu? Artık LoL'e o kadar alışmışım ki ula gözünü siktiğim asist alamadım okudum.
Kaçmak olmasın.
Yemin ediyorum bak sana.
Aynı şey değil.
Sahi mi?
Şu kuşları da keseyim de.
Sefil zihinler ne kadar kıymetli olduğumu, yani olduğumuzu anlayamaz.
Öyle döneceğim.
Bize ne oldu Kayn? Eskiden ne iyi bir ikiliydik.
O kelimeyi kullanma.
İttirme, bota geleceğim. Direkt base'den sonra bottayım.
Kendini vahşete bırak. Benimle bütünleş.
Bir tane daha. Çok iyi. Yemedin. Çok iyisin. Oğlum Melih çok iyi oynuyor lan.
Şşş.
Farmın da iyi. Oo.
Tamam. Yukarıda pembe var. Oradan kayacağım. Dondur. Dondur abi. Dondur. Yaklaşsınlar. Yaklaşsınlar abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Kadim ve gizemli bir silah deme biraz fazla gevezesin sanki.
Ben bir daha geleceğim. Arkada totem yok değil mi hala?
Kimsenin hatırlamadığı bir gezegende binlerce yılını geçirdim.
üç, iki, bir. Gir abi.
Kadarcık olsun.
Lan son anda.
Oğlum onu yemeyeydin ya la be.
Abi Lux çok geri. Anlamıyorum. Aga.
Ne oldu? Adam kesiyorum. Oğlum şeye öleceğim ya la.
Benim için sadece bir araçsın
Aga.
Kim olduğunu söyle.
Rast.
Tamam, Morgana'ya kaldık. Pantheon'a ya da Hecarim'e kalmaktan iyidir.
Çabuk düştüğünü gör de gurur.
Aga bu arada kilid şeye kalması, Morgana şey Lux'a kalması beni çok üzdü.
İçimdeki ora seni ilgilendirmez Rast.
Beni harbiden çok üzdü yani.
Oğlum Lux çok geride oynuyor. Sport bu. Aga gidecek Q atacak ya. Aga sonra niye şey ya canım sıkılıyor, oynamayı istemiyorum öyle yapınca. Ya millet çok mal ya. Ben adamlar üstüne gidiyorum.
Ezelim şu böceği.
Adam geride izliyor böyle.
Aga ben şu ejdere bir totem çakacağım. Bunlar ejder mi alıyor? Yok. Tamam. O zaman o ejderi almamız lazım artık bizim. Şu botu bir tur keselim. Tamam mı? Ondan sonra ejderi de alalım.
Gücünü serbest bırak. Sana emrediyorum.
Sakin ol. Gülünç duruma düşüyoruz.
Ya da ittir oraya, ejdere gel. İttirin orayı.
Hep ensenizdeyim.
Gelin abi ejdere. Bak ejder fight'ında lazımsınız.
Ne yapıyor bu ya?
Sen gel, sen gel, boş ver, sen gel. Sen gelince o da gelecek mecbur. Onlar ittirince dalacağız, tamam mı? Oğlum bir taneyi bana bırak.
Demek istedim.
Aga benim bottan kasılmam lazım. Olmaz başka türlü.
Evrene hükmetmek için sana ihtiyacım yok.
Aferin sana aptal çocuk.
O zaman neden beni elinden bırakamıyorsun?
Tamam.
Yapamadım lan.
Ta- o, onu ben keserim eğer arkadan. Aha. Totem attım oraya.
İçten içe kazanmamdan korktuğunu biliyorum Rast.
sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir.
Tut tut.
Aga onu kesmiştim. Ulti basmıştım. Kaç. Kaç buradan.
Ultim var.
O zaman gel.
Hadi artık.
Mana yok.
Bu cinayet bana yurdumu hatırlat.
Çık çık çık, mana yok, çık.
Çık abi çık çık.
Ne hoş.
<laughs> Manam yok.
At direkt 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 base.
Pantheon geliyor galiba.
Aa, olabilir olabilir.
Pantheon geliyor.
Direkt base'i koymam.
Mana bitti lan. Ultiye bastım mana.
Ne o? Yoruldun?
Bir işe yarasan yorulmazdım.
Ben sadece çırpanım salak. Daha ne yapayım?
Sınav bitti Rast.
Hepsini katlet ve susuzluğunu gider.
Tamam artık bota gelmeyeceğim çünkü adamlar bayağı düştü. sıfır üç biri bir bir biri.
Tamam tamam.
Ben dönüştüm. Bundan sonra teksin kanki. Bilgin dahilinde olsun.
Gözümü diktiğim dünyanın vay hali.
Morgana bak şey kesiyor.
Tamam oğlum bunlar kaşınıyor ama bak. Yürü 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 atla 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 atla.
Adamı nereye attı?
Tamam ben bir W attım. O sana fazla bile. Yeter de artar. Şu adamın ormanına gireceğim çünkü adam sabahtan beri benim ormanda cirit atmıştır.
Sonsuz görkemimin önünde eğilin, eğilin dedim.
Tamam burası boş. Oo midde seri farm. Severim abi öyle farmları. Kata çünkü yukarıda ne yapıyor? Kata çünkü yukarıda geziyor kardeşim. Onun da X P'sini alayım.
Hiçbir şey beni tutamaz.
Geldim ona. Oş.
Çok, çok, çok kolay.
Uy, severim abi. sekiz yüz gold.
Ora, ora.
Ya ona gireceğim ben de.
Güzel.
Senin o yan piriyi kesmen beni mahvetti kardeşim.
Şimdi sıra tüm galaksiye diz çöktürmekte. Gebermeni emrediyorum.
Kata gene ölecek galiba. Öldü mü? Öldü. Şaşırdık mı? Şaşırmadık kardeşim. Bize gelen katalar nedense böyle.
Sonra da geri kalan her şey.
Size geliyor olabilirler.
Görüyorum. İmparator Kane için metiyeler düzeceksiniz. Biliyorum yakındasın.
Öldüm biliyorsun değil mi?
Sonsuzluğun engin denizi tamamen benim egemenliğimde.
Oğlum hepsi burada lan.
Aga savunabiliyorsan savun, savunamıyorsan base at.
Hala orada mısın?
Ultim de yok. Zor.
Kazandığımı bil istedim. Oracıkta öleceksin.
Var mı ready? Maz mı be? Maz mı be? üç K param var. Benim bu riskli hareketleri yapmamam lazım.
Bütün gezegenleri teker teker zapt edeceğim.
Flash'ıma mani olabilir.
Sonsuzluğu görebiliyorum.
Ananı sikeyim, harbiden her şeyime mal oldu.
Yenilmezdim.
Ya üç K param var. Bok arıyorsun orada değil mi? Salak aptal. Vallahi her şey benim hatam. Şöyle bir de gülelim. Beygir iyi kasmış ha.
Hı hı.
Botta durumlar ne? İstiyorsunuz mu bir tane daha?
Oğlum aga item almam lazım, adam etmemiz lazım. Canım çok az ya.
Aga büyük farm it base at.
Sessizlik. Çekil ayak altından.
Ejder var.
Görüyorum.
Ben güçlüyüm şu an. Geliyor.
Bota gidiyorum.
Kimse haşmetime leke süremez.
T P geldi.
Cevdet mi adamın adı?
Kesti lan lavuk.
Tamam sen Ejder'e git, ben kuleyi alacağım.
Yone iyi oynuyor.
Hmm.
İyi ya, bu maç biraz e, iyi gibi başladık.
Aga.
O ne? Geliyorum. Geliyorum kanki. Ne oluyor orada? Ama sen ne yaptın be Katarina kardeş?
Fethedecek ne çok yer, başaracak ne çok iş var.
Görüşürüz. Ultim var. O çocuk burada durmaya devam ederse ölecek. Ama bilgi dahilinde değil galiba. Öl, ben de öldüm. Tamam, iki kill aldım. Shutdown verdim mi? Yok. Tamam, benim için word abi, temiz. iki kill'e bir kill temiz. Sen de açtın abi orayı. Tertemiz. Beygir geldi.
Bak kesecek sanki bak.
üç yüz doksan koşuyor, üç yüz yetmiş koşuyor kanki. Yakalar seni demeye kalmadı.
Allah.
<laughs> Kesecek sanki ya ulan. Öyle bir hareketler yapıyor ki.
Çok vurdu lan.
Oğlum vurur tabi adam. Pantheon sekiz iki.
Tamam asist geldi.
Nice kata. Yone sağlam patlatıyor. Dokunma ona. Dokunma ona.
Eğlendir beni.
Solo farmını ittireyim. O alamet var abi. Önce bir alamet çekelim. Oğlum beygir harbi kasmış ya.
Solo farmında durum vaziyet ne? Sağlam.
Sessizlik.
O ikinci kule de alınmamış. Ben bu ikinci kuleyi de çekeyim buradan. Lan ben büyüyü nasıl kaçırdım? Q attım bir de ona. Aga ben siz fight yapmayın. Kai'Sa gelirsen ölürsün. Kule altında durursan da o kule seni korumaz kardeşim. Çünkü niye biliyor musun? Çünkü benim ultim var. Ama ben söyledim, seni uyardım. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi Melih?
Hı hı.
Ben söyledim. Bak dedim o seni korumaz o kule. Güvenme o kuleye. Benim ultim var. Adam dinlemiyor ki.
Onları demir yumrukla yöneteceğim ve beni çok sevecekler.
Yazıktır, günahtır kardeşim ya. Biraz söz dinleyin ya. Ayıptır ya. Şunu da keseyim.
Oğlum hep
Aga bende iki buçuk K para var. Ben gideyim, item bitireyim, geleyim.
Danışmanlarıma güvenemem. Hepsi sus. Rust olsa der.
Aa, Kai'Sa var. on saniye sonra onu da keseceğim.
Rust. Bu evrende, içindeki her şey de bana ait.
Kai'Sa ölmüş bulunmaktadır arkadaşlar.
Sonsuzla birlikte gidiyorum.
Bilginiz olsun.
İmparatorluk adına.
Görüşürüz.
Kane'den daha büyük bir imparator gelmiş mi?
Nasıl katliam lan? Mid'de şey var.
Yok.
Garen var. Nasıl katliam bu?
öldü oğlum.
Ha, şimdi mi öldü?
Hı. Adam üstüme ulti atmak için koşuyor. Biri koşuyor var ya.
Veliaht bırakmayacağım. Herkesi öldüreceğim. Çocuklarını avlayacağım. Sonunda ben kalacağım. O hainler mi?
Red'i al lan yoksa ben alacağım.
Ben al alayım.
Demezse ortadan ikiye ayrılırlar.
Ben alıyorum ya.
Alıyorum alıyorum bekle.
Hadi gel.
X B'si bana lazım oğlum.
Talan edeceğim.
Vurma vurma. Şimdi vurursun, kalırım olur.
Danışmanlarıma güvenemem.
Çıldırtırsın beni.
Hepsi namussuz. Rust olsa derdi ki. Rust.
Gücüm kainatı kaplayacak. Bana kimse meydan okuyamaz.
Aga çok güçlüyüm şu anda var ya. Önüme çıkacak bir delikanlı, gözlerime bakacak bir mert göremiyorum yani.
Hı.
Hepsini teklerim. Pantheon hariç Pantheon'un neyisi var.
Adamları ben üstüme çekiyorum. Siz baron al.
En güçlü ordular benim komutamda.
Gelmezlerse kuleyi alırım.
Adamlar beygir kovalıyor ya.
Yıldızlar bana ait.
Tamam, onu da ben de hızlım.
Tahtıma göz koyan herkesi yok edeceğim.
Garen mi lan o?
Hmm.
Ne haber Garen? Oh, bütün skill'leri kaçırdım. Merhaba Garen. Tabii o W'yu yemedin sen daha önce. O yüzden rahat bir şekilde şey yapabiliyorsun.
Sakın. Görüyorum. Bu kadar oraya hükmetmek imparatorluğumu yenilmez yaptı.
Ya mavi mi kesiyorsun? Ben tank değilim ha. Senin tanklaman lazım.
Bana itaat et.
Hiç bakmadım ha kaç canı var kaç canı yok.
Diz çök dedim.
Ne demek Kayıcıl kesiyor? Bir bakalım bakalım Kayıcıllarda. Kim var kim yok. Kim ki o? Jungle mı? Beygir mi?
Her yerdeyim.
Bakayım. Burası boş.
İzlediğini biliyorum Rast. Şu an çılgına döndüğünden de eminim.
<clears throat> En fazla yüz kırk yedi C S'de Garen var. Garen'cim ben seni keserim. Hiç öyle artistlik yapmaya kalkma.
Neyse.
Sen
Sen kimdin bu arada? Biliyorum yakındasın.
sen şu W B'ye o farmada öl. <laughs> Enayi kara köpek.
Sonsuzluğu görebiliyorum.
İsteyene beleş red var. Enayi red'i.
O hainler mevkilerinden ayrılmak istemezse ortadan ikiye ayrılırlar.
Ne oluyor lan?
Güç artık benim elimde Rast. Duyuyor musun?
Aga bu saatten sonra biter bu maç. Babanın kafada yedi yüz gold var. Takım iyi. Takım fena değil. Biz de düzgün oynadık bu maçı. Tamam yani biz de aldık. Ah geçemedim. Kim öldü? Yone. Kim öldü? Garen'e. Tabi Garen'e kill vermesi iyi mi? Değil. Garen de çünkü beni bir tık zorlayan bir şampiyon.
Sessizlik.
Pantolon da öyle. Pantolon ona yedi gidiyor çünkü. Şöyle bir baron verelim şunlara. Şöyle Garen'e bir W.
Önümde diz
Ah yemedi. Şöyle büyük farma da biraz baron yetkisi verelim. Beygir bana mı geliyor? Hata yaparsın dostum.
Bu uçsuz bucaksız evrendeki her yıldız fethedilmeyi bekliyor.
<laughs> Benim üstüme koştular, kuleyi verdiler.
Yaptığımı gördün mü Rast? Rast? İmparator Kane. Ne ihtişamlı bir unvan.
Bravo, asist alamadık. Ama ölmeyelim. Ölmeyelim. Ultim gelirse Morgana'yı çıkartırım.
Ya eşlerden ben alayım, ne yapayım anlamadım.
Şuna vursana. Ya oğlum bu zamana kadar hep ben aldım. Bu saatten sonra ne yapayım ben sana?
Alacaksın oğlum işin ne?
Oğlum ben A D C çıkartıyorum, support çıkartıyorum, solo kesiyorum.
Oğlum işin ne?
Daha ne yapayım?
Biliyorum yakındasın.
Suikastçı biz karşıdan suikast yapacak.
Sen kesiyor mu kardeşim onları? Kesmiyor. Suikast yapıyorum zaten.
İstiyorum tabii.
Suikastçıyım, suikast yapıyorum ben.
İmparatorluğumun en daha başlamadı.
Adam çıkartıyorum aradan. Bak kataya.
Ama çok yakın.
Yone'ymiş o bu arada.
Görebiliyorum.
Oğlum bu at niye bu kadar?
At olduğu için hızlı koşuyor olabilir mi? Bak. Gördün mü?
Çok kolay.
Bir, bir W çektik adama. Hemen indirdik aşağıya. Bak A D C'yi base'de keserim bu arada.
Kane'e selam durun.
A D C öldü kardeşim. Görüşürüz. Bak base'de kestim. Hiç affetmedim onu. Şöyle bir de C T R L altı.
Peki bir sonun eşiğinde duruyorsun.
Bitti gitti.
Bir adım daha at.
Easy.
İmparatorunla yüzleş.
Kolaydı. Ne söyledim? A D C base'de keserim dedim mi dedim. Kestim mi kestim. Bitti.
Hı.
Bu iş böyle yapılır kardeşim. Bilmiyorsanız öğrenin.
Sana bir tane atalım. Oğlum nasıl çıkacağız anasını satayım buradan ya?
Sandık geldi abi.
Bir el kazanıyoruz, bir el kaybediyoruz. Bir el kazanıyoruz, bir el kaybediyoruz ya.
S almışım lan.
Ben mi?
Ben.
Ha, ben de S artı, sen S eksi almışsın. Yani her zamanki gibi senin iki tık üstündeyim kardeşim.
Doğru.
Gelişmiş detaylardan.
Yanında Sütken de bunları yapsaydı ya kardeşim.
Grafik. Oğlum çok hassas hasar atmışız lan.
İki kişi bana vermiş.
Biri benim, öbürü de supportundur. Oğlum hasarımız azmış bu arada. yirmi dört K ben vurmuşum. yirmi üç K Yone. yirmi bir K Kata. Sen on iki K vurmuşsun. Lux yirmi K vurmuş. Seni geçmiş.
Oğlum ben sadece mal ben sadece kulelere Oğlum kule, kule almana baksana kaç kaç.
Ya sus kardeşim. Senin hiçbir şeye katkın yokmuş ya. on iki K hasarı on iki K hasarın fazlasını Lux da vuruyor.
Bak.
Ney kulesi ya?
Oğlum kuleleri alan benim lan.
Ne, hangi kuleden bahsediyorsun? Solayı yaran benim lan.
Oğlum bottan üç tane kuleyi alan benim. Sola, midden üç tane kuleyi alan benim.
Bir dakika.
Neyin kafası yaşıyorsun sen?
Ya son vuruş atıyordur. Nerede lan o şeyler?
Ne anlatıyorsun oğlum? Hepsini ben aldım eyle.
Kulelere verilen hasar vardı galiba burada. Fiziksel hasar. Ha, kule toplam hasarı. Kardeşim vurduğun on K hasar. Ke- kendi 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 hasarının zaten on iki K hasar atmışsın.
He, nerede lan o? Nerede o? Nerede?
on K'sını on K'sını kuleye atmışsın.
En çok ben vurmuşum. Neyin kafası yaşıyorsun lan? iki K, iki K kuleye vurmuş.
iki K'sını da şeye vurmuşsun.
iki K kuleye vurmuş. Öbürü üç yüz doksan yedi vurmuş. Sen üç yüz doksan yedi vurmuşsun kuleye.
Ben jungle'ım oğlum. Benim kuleye ne işim var? Ben alamet açtım.
Tamam ben kuleleri aldım işte.
Soloyu otoban ettim.
Kuleleri aldım ben.
Ya kuleye alsan ne almasan ne oğlum? Ben iki tane alamet aldım.
Lan bütün kuleleri alan benim ben.
Alametle lan ya ne konuşuyorum?
Bak midden
Ya siktir git, bütün kuleleri alan sen misin ya? Yalan söyleme kardeşim. Solodaki üç kuleyi ben aldım.
alak ay gösteriyor.
Al şeyi ee, neydi? İnhibitörleri de ben açtım. Alamet kestim iki tane, alamet vurdu. O alametin hasarı bana yazılması lazım ama yazmamış. Canı sağ olsun. Ee, böyle susarsın işte. Adamı böyle sustururlar. Kes şimdi sesini. Otur oturduğun yerde.
<laughs>